Evet, merhaba AÇELYA.
Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi bugün seninle dördüncü dersimiz, değil mi?
Aynen. Aynen.
Şimdi sınavda hocalarımız neler yaptıracak ve deneme sınavı gibi yapacağız. İlk önce kaputumuzu nereden açıldığını gösterelim. Evet, oradaki kolumuzu çekiyoruz. Daha sonra kaputun orada bir mandalımız daha var. Onu da kaldır. Güzel. Şimdi burada aracımızın aküsü hangisiydi?
Burada artı eksi.
Güzel. Sigorta kutumuz neredeydi?
Şurada.
Hava filtremiz.
Ee, şurada herhalde.
Evet. Hidrolik yağımız nerede? Fren hidrolik yağımız.
Hidrolik. Şurası.
Güzel. Motor yağ kapağı ve yağ çubuğu.
Şurası.
Güzel. Motor soğutma suyumuz.
Şurası.
Mot- şey cam suyumuz.
Şurada da.
Evet. Motorumuz nerede?
Motor.
Komple olan bölümde şurası motorumuz.
Aynen. Şurası.
Radyatör.
Burası o da.
Radyatörümüz de orada. Güzel. Buradan sorular bittikten sonra bagajı açmanı isteyecek. Şimdi bagajımıza geçelim. Bagajı nereden açıyoruz? Hemen oradaki bulunan düğmeye basarak. Evet. Burada halı fleximizi kaldırdığımızda sen say bakalım hangilerini biliyorsun.
Yedek lastik var.
Yedek lastiğimizin diğer ismi de stepme.
Evet.
Evet.
İlk yardım çantası.
Güzel.
Reflektör.
Reflektör.
Ee,
Kriko hangisiydi?
şurada herhalde değil mi?
Evet, orada siyah bulunan kriko. Bijon anahtarımız hangisi?
Şu.
Orada bijon anahtarımız.
Evet.
Güzel. Burada da bunları sorduktan sonra senin direksiyona geçmeni isteyecek.
Evet.
Direksiyona geçmeden önce de lastiklerimizin dördünü de ayakla kontrolü sağlıyorsun.
Kontrol.
Ayakla ve göz ucuyla. Güzel. Dördünü de geziyorsun, tamam? Evet. Şimdi direksiyona geçebilirsin. Evet AÇELYA. Şimdi aracımızın içindeyiz. Şimdi burada hocalarımız sana bazı sorular soracak. Bunlar aracımızın hız göstergesi, ortada olan devir saati, yakıt göstergemiz.
Burada. Şurada. Burada o da.
Güzel. Sinyal kolumuz hangisi?
Burada.
Evet. Peki klima düğmemiz hangisi?
Burada.
Evet. Arka cam ısıtıcı.
Şurası da.
Evet. Dörtlü flaşörümüz nerede?
Burada.
Güzel. Aracımız kaç vites?
Ee, altı vites, beş ileri, bir tane de geri.
Güzel. El freni nerede?
Burada.
Evet. Ayak frenimiz nerede?
Ayak frenimiz de burada.
Güzel. Evet. Bunlardan sorabilir. Tamam.
Tamam.
Şimdi araca bindik. Koltuk ayarımız iyi mi?
Evet, iyi.
Tamam. Ayna ayarlarımız iyi mi?
Basabiliyorum. İyi, aynen.
Güzel. Ve en sonunda neyi bağlıyoruz?
Emniyet kemerimizi mutlaka bağlıyoruz.
Bırakıyorum.
Evet Açelya, şimdi freni bırak. Önümüzdeki aracı birazcık evet geçecek kadar direksiyon güzel. Sonra toparlıyorsun. Şimdi ilk önce rampa parkurumuzu, yani eğimli yolda kalkış yapacağız. Şimdi sinyalimizi sağ sinyali verdik. Yavaş yavaş sağa doğru gel. Evet. Gel. Güzel. Birazcık ilerleyelim. Dubai'yi biraz geçeceğiz. Devam et, devam et. Şimdi burada hoca sana dur dediği zaman ilk önce sağ sinyalimizi veriyoruz. Tamam mı?
Hı hı, verdim.
Tamam. Şimdi debriyaja sonuna kadar basıyorsun ve frene yavaşça basarak aracımızı durduruyoruz. Güzel. Şimdi burada ilk önce aracı geri kaçırmadan ve stop ettirmeden kalkış yapmanı isteyecek, tamam mı?
Hı hı.
Şimdi debriyajını yavaş yavaş hangi konuma? Kavrama noktası, yani titremeye getiriyorsun. Getir. Orada titremeyi hissettiğinde sabitle ayağını.
Hı hı.
Biraz daha sabitliyorsun ve tutuyorsun. Değil mi? Titredi şu an.
Hı hı. Evet, istedim.
Şimdi freni bırak. Artık geriye kaçmayacak. Gaz veriyorsun. Debriyajı yavaş yavaş, harika. İşte bu. Debriyajı biraz daha tuttuktan sonra bırakıyorsun. Güzel. Şimdi tekrar duralım Açelya. Bir kez daha ayarla aynı şekilde. Titremeyi hissettin mi?
Evet.
Biraz daha titresin. Şimdi gaz ver. Harika. Güzel. Evet Açelya, şimdi rampamızı bitirdik. Çıkış yapacağız, tamam mı?
Evet.
Tekrar bir son kez rampa kalkışı yapacağız ve karşı şeridimize geçeceğiz.
Tamam.
Şimdi kalkış yaparken de sol sinyalimizi veriyoruz. Kolu aşağı indirdik. Aynamızı kontrol ettik, değil mi?
Evet.
Güzel. Şimdi ayarını yap, debriyaj ayarını. Birazcık daha yapacaksın. Güzel. Şimdi freni bırak, debriyajı hiç bırakma. Harika. Devam et. Orta şeride önce girelim. Çünkü neden? Arkadan gelen araçlar var.
Aynen.
Onların da geçmesini bekliyorsun. Ondan sonra sola bir kez daha geçiyorsun. Güzel. Devam edelim. Şimdi buraya geldiğinizde sınavda dikkat etmeniz gereken soldaki yolumuz ve karşıdan gelen yol. Tamam mı?
Hı hı.
Buralara mutlaka dikkat et. Araç yoksa direkt geçebilirsin. Şu an olduğu gibi. Karşıya.
Buraya mı?
Evet, şimdi birazcık hızlan Açelya. Vitesimizi hemen ikiye aldık. Güzel. Devam et.
Evet AÇELYA, şimdi burada hızımızı biraz düşürüyoruz. Debriyaj frenle. Direksiyonunu sola doğru çevir. Yolu yine kontrolünü sağla. Aşağı doğru devam edelim. Evet. Öyle toparla. Harika. Düz devam edelim şimdi. Şimdi gideceğimiz parkur ani duruş. Onu yapacağız. Şimdi rampa aşağı inerken de ayağımız frende olsun. Araç hızını arttırırsa kendi kendine zaten rampa aşağı hızlanacaktır. Sen biraz frene dokunuyorsun ve yavaşlatıyorsun. Evet AÇELYA, şimdi sağa geçelim. Sağ aynanı kontrolünü sağla. Araç yok. Şimdi burada hocalarımız sana otuz kilometre hıza ulaş diyor ve sana dur dediklerinde hemen debriyaj frenle aracı aniden durduracağız. Tamam. Şimdi hızını otuza ayarla. Ben sana dur dediğim zaman da debriyaj freni aynı anda sert basıyorsun.
Tamam.
Biraz hızlan şimdi otuza kadar. Birazcık daha. Evet, hızlan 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 hızlan. Dur. Evet, harika. Şimdi burada durduk. Burada aracımızı hemen vitesini kaça alacağız tekrar?
Biri.
Evet. Sonra sinyalimizi hangi yöne?
Sola.
Sola. Güzel. Yolu kontrol ederek acele etmeden çıkıyorsun. Şimdi L parkımıza gidelim. Evet AÇELYA. Şimdi L parkımıza geldik. Bu önde bizim aracımızın yaptığı gibi L parkımızı yapacağız. Tamam.
Hı hı.
Burada ilk önceliğimiz neydi AÇELYA? Buraya geldiğimizde şu bulunan dubaları ortalamak ve düz bir şekilde gitmek.
Düz girmemiz gerekiyor. Evet, ortalamamız gerekiyor. Aynen.
Daha sonra neyi ayarlayacağız?
Ee, beşinci dubayı omzumuzun hizasına ayarlayacağız.
Nereye?
Omzumuzun tam şuraya.
Aynen omuz hizamıza getirmemiz gerekiyor. Daha sonrasını orada anlatırız.
Aynen.
Şimdi bu aracımız çıktıktan sonra sen de yavaş yavaş ortalı bir şekilde ilerleyeceksin. Gördüğün gibi çıkarken hani mesela ön dubalara değecek gibi olursa sınırsız hamle hakkımız var. Onu da yapacağız daha sonra. Tamam. Evet AÇELYA, şimdi ilerleyelim yavaş yavaş.
Evet, güzel şimdi bu şekilde. İyi değil mi ortalamamız?
Aynen.
Gayet güzel. Biraz daha, evet. Şimdi yavaşla. Evet, bu beşinci dubamızı getirelim ayarımıza. Omuz hizana gelsin.
Geldi.
Güzel. Yani senin bakış açına zaten gelmiş oldu değil mi?
Evet.
Tamam. Güzel. Şimdi
Dörtlü yakıyoruz.
güzel.
Beşi alıyoruz. Pardon, geriye alıyoruz.
Evet, geri vitesimizi aldık.
Evet, döndürüyoruz.
Ne tarafa kırıyoruz?
Sağ tarafa.
Tam sağa. Güzel.
Aynen.
Şimdi yavaş yavaş aracımızı içeri alalım. Yavaş yavaş, acele etme. Nereye kadar geleceğiz? Birinci dubayla aynamız tam paralel olduğunda durduracağız. Tamam. Şu şekilde. Güzel. Şimdi direksiyonumuzu bir buçuk tur düzeltiyoruz ve ikinci dubayı şu noktaya getiriyoruz.
Tamamdır. Bir buçuk yapıyoruz. Aynen.
Yani direksiyonla senin aran alıyorsun. Evet, gel yavaş yavaş. Acele etme. Tamam, harika. Şu an parkurumuzu yaptık. Çıkarken de dikkat etmemiz gerekenler var demiştik. Önce dörtlümüzü kapatıyoruz. Sonra sağ sinyalimizi verdik ve şu önde bulunan dubayı, evet, aynamızda bir karış kadar mesafe bırakıp, tamam.
Şey olanı
Şimdi ilerle yavaş yavaş. Evet. Yavaş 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 ayarla. Durdur. Tamam. Şimdi direksiyonu ne yapacaksın?
kıracağız.
Evet. Evet.
Sağ kırdım şimdi.
Debriyajı yavaş yavaş bırakıyorsun.
Aynen.
Evet. Devam et yavaş yavaş. Hemen durduruyorsun şimdi. Bir buçuk tur düzelttik. Tamam. Şimdi sol sinyalimizi veriyoruz. Freni bırak. Debriyajı yavaş yavaş bu aradan çıkıyorsun. Araç varsa bekle. Bekle. Çevir direksiyonunu. Debriyajı biraz ben tuttum. Çünkü hani devam et şimdi. Şimdi evet Açelya. Güzel bir şekilde L parkımızı yaptık. Şimdi paralel parkımıza gidiyoruz. Gayet iyi gidiyorsun. Devam edelim. Şimdi burada yol biraz daralıyor. Geçerken dikkat et. Ortalama. Evet, devam et. Güzel.
Ayağımız böyle dar yerlerde debriyaj frende olsun. Güzel, gayet iyi. Devam et. Biraz daha hafif sol. Evet. Güzel. Yani görüyorsun işte sağlı sollu park edilince yolu daraltıyorlar.
Aynen, sıkıntı oluyor.
Evet. Şimdi ileriden sağa dönüş yapacağız. Dönüşlere geldiğimizde neler önemliydi? İlk önce vitesimizi yavaşlayarak geri alıyoruz.
Evet.
Tamam. Sonra sinyalimiz mutlaka açık olması gerekiyor. Burada biraz daha yavaşla. Yolları da mutlaka kontrolünü sağla. Güzel. Devam et. Evet Açelya, şimdi paralel parkımıza geldik. Burada da biliyorsun ilk önce yapmamız gereken bu yerde kesik kesik olan şeridi aracımızı ortalayacak şekilde ilk önce onu ayarlıyoruz, değil mi?
Evet.
Ayarla şimdi onu ilk önce. Daha sonra şu sarı dubayı kelebek camımıza getireceğiz. Burada debriyajda olsun ayağın. Debriyaja tam bas, düzelt.
Tamam.
Direksiyonu biraz daha düzelt. Tamam. Şimdi vitesimizi geriye alıyoruz. Dörtlümüzü yakıyoruz. Şimdi aynadan bakarak o sarı olan dubayı kelebek cama getir. Tamam. Gel yavaş yavaş. Kelebekte gördüğünde durdur. Gördün. Direksiyonumuzu ne yapacağız?
Ee, sağa kıracağız.
Evet, tam sağa kırıyoruz. Ve sol aynamızdan kaldırım kenarındaki dubanın dibini görene kadar geliyorsun. Gel bakalım. Tamam.
Gördüm.
Güzel. Şimdi evet Açelya, bunu yaptık, gördük. Daha sonra direksiyonumuzu.
Bir buçuk yapıyoruz.
Evet. Güzel. Şimdi nereye kadar gelmemiz gerekiyor?
Ee, dubanın şurada gözükmesi gerekiyor.
Evet, burada dubamızın ucunu göreceğiz.
Evet, sarı olan buraya gelecek.
Aynen, harika. Gel şimdi yavaş yavaş.
Ucunu tamamını gördük değil mi?
Gördüm.
Güzel. Şimdi direksiyonumuzu evet
Ee, sol tarafa alıyoruz.
ve aynamızı hocadan rica ederek aşağıya indirmesini istiyoruz.
Evet.
Tamam. Şimdi aracımız paralel olana kadar gelmeye devam ediyoruz. Paralel olduğu zaman da durduruyoruz. İşte bu. Güzel. Evet, şimdi çıkarken ise önce dörtlümüzü kapatıyoruz. Sol sinyalimizi veriyoruz. Daha sonra vitesimizi bire aldık.
Bir alıyoruz.
Ayna kontrolünü yaparak yavaş yavaş çıkıyoruz Açelya. Arabamız çapraz olana kadar devam et. Orada durdurarak omuz üzerinden kontrolünü sağlarsın. Evet. Şimdi hemen sağa doğru. Harika. Debriyajı tutuyorsun. Güzel.
Tamam.
İşte bu. Düzelttik. Devam edelim. Şimdi yirmi beş metremiz kaldı. Oraya gidiyoruz. Evet Açelya. Şimdi şu ilerideki kavşaktan U yaparak yirmi beş metremize geçeceğiz. Tamam.
Evet.
Yavaş yavaş ilerle. Döner kavşaklara geldiğinizde de yine sinyalinizi, vitesinizi mutlaka bire alıyorsunuz. Sinyal de vermeyi unutmuyoruz. Bir de dönerken direksiyonu böyle birden kırma. Çevir şimdi direksiyonu kademe kademe. Biraz daha çevir. Tut öyle. Bak gayet güzel. Böyle dönsün.
Ha, kendisi gidecek.
Tabii. Evet. Şimdi toparlamaya başla. Toparla hemen sağa doğru. Ve düz devam ediyoruz. Otobüsü gitsin. Bu araç da geçsin. Şimdi sağ sinyalini ver ve sağa yaklaşmaya başla. Şurada bulunan beyaz aracın arkasında bekleyeceğiz. Şimdi burada duracağımız belli ya. Debriyaja tamamen bas. Frenle yavaşlat. Biraz daha aksın araba. Gitsin, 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 gitsin. Zaten bak freni bıraktığında akıyor araba, tamam mı?
Aynen akıyor kendisi.
Evet, şimdi burada bekleyelim. Evet Açelya, şimdi bu araç ilerliyor. Biz de gidelim şimdi yavaş yavaş. Burası iki araçlık parkur. Eğer en ön boşsa en öndeki Dubai şeye kadar gidiyoruz. Şimdi evet, orası boşalıyor.
Boş herhalde orası.
Sen düz devam et. Çizgileri ortalayacak şekilde. Birazcık daha, evet. Düz tut direksiyonunu. Güzel. Şimdi burada çizgiyi biraz geçmeni isteyecekler. Debriyaja bas. Biraz daha Dubai'yi geç. Güzel. Evet, şimdi vitesimizi geriye alıyoruz. Dörtlümüzü yaktık. Şimdi burası biraz eğimli yol olduğu için hafif kavrama yapıyorsun. Titreme.
Freni.
Hafif debriyajı ayarlıyorsun. Orada tutuyorsun. Güzel. Şimdi freni bırak. Debriyajı hiç bırakmadan aynalara yine kontrolünü sağlayarak çizgilere yavaş yavaş gel. Zaten direksiyon düz tuttuğunda düz geliyor.
Gel gel gel. Yine çizgiyi birazcık geçeceğiz. Tamam. Biraz daha geldi mi yeterli Açelya. Güzel. Evet, bu parkurumuz da bu kadar. Şimdi çıkarken ise yine vitesimizi, kalkış vitesimiz bir, dörtlümüzü kapattık. Sol sinyalimizi verdik. Aynamıza bakarak önümüz boş olduğu için düz gidebiliriz. Düz. Eğer düz gidecek olsak bile her kalkışta sol sinyalimizi veriyoruz. Tamam mı? Kalkışımız bittikten sonra sinyali kapatabiliriz. Evet, şimdi buradan sağa dönüş yapacağız. Açelya ve bitiş noktasına gidiyoruz. Evet Açelya, şimdi bitiş noktasına geldik. Burada yapmamız gereken son bir işlem daha var. İleride dubaların etrafından dönüp on yedi numaraya gelmemiz gerekiyor. Bugün de burada bir çalışmalar olduğu için yollar daraldı. Onlara dikkat edelim. Evet, güzel. Devam edelim şimdi. Birazcık sağa gel. Sonra şimdi şu duvarın arasından gir sağa.
Şuradan mı geçeyim?
Şöyle. Buradan geç. Evet. Düzelt hemen direksiyonu sola. Güzel. Devam et şimdi. Şimdi burada Açelya dikkat etmemiz gereken dubaların etrafından döneceğiz ya ileride. Aracı sağa doğru biraz yaklaştırman gerekiyor. Şimdiden debriyaja bas. Frenle yavaşla. Biraz sağa gel. Şurada sarı dubayı biraz geçtikten sonra durduracağız. Biraz daha git.
Tamam.
Tamam. Şimdi duralım burada. Şimdi burada durduk. Sol sinyalimizi yine veriyoruz. Aynamıza bakıyoruz ve direksiyonu olduğu yerde tam sola kırıyorsun. Daha rahat dönebilmemiz için. Arka müsait mi?
Evet.
Tamam. Şimdi yavaş yavaş yarım debriyaj. Yani araç hareket edecek kadar bırak. Ettiği yerde debriyajı tut.
Hı hı.
Aynen bu hızla dönsün. Eğer ki burada bunu yaparsan rahatlıkla dönersin ama baktın kaldırıma çok yaklaşıyor. Hemen toparla şimdi. Güzel. Öyle bir şey olduğunda da ileri geri sınırsız yine hamle yapabilirsin. Tamam.
Hı hı. Tamam.
Evet, şimdi düz gidelim. Bu, ara, bu araçları geçeceğiz. Şu arkadaki araca yol verelim. Yavaşla. Evet. Şimdi sol sinyalini ver. Sola geç. Güzel. Şimdi ileride duracağız. Biraz toparla sola doğru. Devam et. Şimdi sağ sinyalini ver. Açelya. Debriyaja bas. Sağa doğru yaklaş. Düzelt direksiyonunu. Açelya, tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Dördüncü günün olmasına rağmen gayet iyi kullandın.
Teşekkür.
Şimdi ara-, aracımızı terk ederken ne yapıyoruz? Önce kontağımızı kapatıyoruz.
Şimdi
E, boşa biri alıyoruz.
bir de evet,
Biri kalıyor. Bunu da kaldırıyoruz.
gayet güzel. Daha sonra da aracımızı terk edebiliyoruz.
Evet.
Ama mutlaka aracımız bir de el frenimizi çekiyoruz.
Evet.
Pedalları ondan sonra bırakıyoruz. Tamam.
Tamam.